Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda elimde Lancelot var. Lancelot'la jungle oynayacağız. Lancelot'un durumu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Lancelot yani maçtan maça oynanabilir aslında, pek şey değil yani, öyle oynanmayacak gibi bir şey değil. Yani takım oyunu biraz da farma yatarsa hiç sıkıntı olmadan maçı domine edebilir. Bu videonun da üstüne konuşuyorum çünkü mikrofonla video çektiğim zaman MS'im yükseliyor. Yani MS yükseldiği zaman da mobil şeyle oynayamıyorum. Mobil hero'la kahramana oynayamıyoruz. Bir de sıkıntı girmesin diye maç. Sonuçta takım arkadaşlarımız var. Onların puanına bir şey olmasın. Üstüne konuşunca da pek bir şey olmuyor. Sıkıntı yok yani. Benim de işime geliyor açıkçası. Birçok ML çeken arkadaşlarımız da zaten hepsi üstüne konuşuyor. Çünkü daha iyi analiz edebiliyoruz. Bu arada nefes nefese kaldım. Yani bir iki tane cümle söyleyemezsem affola. Her neyse, şimdi Lancelot'un durumu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Karşıda zaten Meta'nın en güçlü ADC'si var. ADC değil aslında. Hem tank hem suikastçı hem de ADC. Üçünün birleşimi gibi bir şey olmuş bu. Ormanımıza döndükten sonra bota bir gank geliyoruz. Topa da gidebilirim ama bizim botta arkadaş kalkanı almasını bekledim. Kalkanı almadı. O yüzden biz de çıktık. Fiskesini aldık. Sıkıntı yok yani. Word orası. Şimdi kaplumbağa burada çıkacak galiba. Evet, kaplumbağamız burada çıkacak. Hemen küçük ormanımızı alıyoruz. Orman önemli. Orman siteyi kasmak da önemli. Onlara dikkat etmeniz lazım. Bu da Halley'e bir atlayış yapıyoruz. Son anda bir mevziden çıkmış. Bu da kaçmaması için şapkası gelecekti. Kaçmaması için de Q'muzla kesmişiz. Burada da Gence yarıcan atmışız Q'muzla. Kaplumbağamız var. Kaplumbağayı zaten Lancelot çok hızlı kesiyor. Kombosunu da şöyle söyleyeyim şöyle. Öyle de yapılmaz ama ikinci kaplumbağada yapılabilir bir kombosu. Q'yu atıp W atıp ondan sonra pasifinizin bitmesine yakın, yani %25 kala, çünkü ulti atacağız. %25 kala ultimiz geliyor. %25 kala ultiyi attığımız zaman o stack bozulmuyor ve üstüne katlanıyor. Bu sebeple bir daha W attığımız zaman yüksek damage atıyoruz. Ondan sonra gene pasifimiz bitmeden Q'muzu atıyoruz. Q'muzu bekletmemiz lazım çünkü Q'muz bir kahramana, bir nesneye attığımız zaman altında bir çizgi çıkıyor. Böyle şu an bu kostümde beyaz bir çizgi var. Bütün kostümlerde değişiyor. Mesela atlasam göreceğiz. Mesela gördüğünüz gibi altında beyaz bir çizgi oldu.
Minyonların altına beyaz bir çizgi oldu. O çizgiyi kalkmadan, o çizginin 5 saniye falan var. Tam hatırlamıyorum kaç saniyesi var. O çizgiyi kalkmadan Q'yu attığınız zaman Q stacklenmiyor. Bu sebeple pasifimiz Q, W, ulti, ondan sonra gene W, ondan sonra gene Q, ondan sonra çarpla zaten bitiyor. Bu arada bu anlattığım şeyde yaparsanız, bu anlattığım şekilde yaparsanız pasifi bu Q, ulti, Q.
Ulti hazır değil.
Bunları atma zamanınız pasifinize göre olacak. Pasifinizin canı %25'e indiği zaman atın. Ondan sonra W atın. Ondan sonra bir iki tane düz vuruş attıktan sonra gene pasifinizi tetiklemek zorundasınız. Yoksa onun dışında biraz geç alırsınız. Ben size hızlı olma taktiğini anlattım. Şu an biraz karmaşık gelmiş olabilir ama bir özel modda denerseniz çok basit olduğunu anlarsınız. Her neyse şu an maçı çok iyi domine ettik bu arada.
Ulti hazır değil.
Yani 3 kişi geziyoruz. Zaten Lancelot var. 3 kişi gezmek zorundayız. Karşıda Matilda var. Matilda bu nerf geldikten sonra pek güçlü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Banlanmaması da lazım. Tabi şimdi takım oyunu en önemli şey.
Ulti hazır değil.
Burada Esmer hata yapıyor. Gene Esmer bir kesiyoruz burada galiba. Evet, Esmer çok güzel şekilde kesmişiz galiba. Bakalım. Güzel kesmişiz. Bu da Q komboları da yapamıyorum çünkü 50 MS'de oynayınca oyunu biraz yavaşlama oluyor açıkçası.
Lord'a saldır.
Bizim arkadaşlar bizim mid kulemize vuruyorlar. Biz de hemen yetişmişiz. Damage'imizi atıp çıkmışız. Akai'den bir hareket bekliyorum. Zaten olması gereken de bu. Matilda çimdeymiş. Matilda çimde ne işi var? Matilda manası olmadığı için Q atamamış. Q atsaydı ben şu an yarı can olmuştum. Hatta şu an ölmüştüm bile galiba. Bu da damage'i atmaya çalıştık ama gelince damage yemiyor. Zırh botu falan almış çünkü. Gene de damage'imizi atıp bizim adamı kurtarmaya çalışıyoruz ama gene kafi değil. Bizim arkadaşımız öldü. Biz de Blue'umuzu alıp hedimize gideceğiz. Chou da çok güzel şekilde X'i kesmiş ama yani X'i kesmesi pek bir şey değişmez. Zaten 20 saniyede geliyor. 20 saniyede Chou. Chou 20 saniye sonra ne yapacak izleyelim bakalım. Yani çok hızlı, çok hızlı doğuyorlar bu yeni güncellemeden dolayı. Bayağı hızlılar. Mesela bak 20 saniyede Chou bot lane'e gitti. Adam base'ten çıkacak mesela. Normalde o Chou o kuleyi açmıştı ama bu güncel metada açamaz. Çünkü güncellemeden sonra meta biraz değişti gibi açıkçası. Öyle de çok fazla fight dönüyor. Yani bütün maçlarda böyle zaten siz de karşılaşmışsınız. Çünkü doğma süreleri bayağı azaldı. Bu da X'in bir canını almaya gelmiş. Ondan sonra kaplumbağaya dönmüşüz.
Bu da şeyini almışız. Bu da Q'nun girmesi lazımdı. Ben tanklayacaktım zaten. Tankla gelmediği için ben de Q'mla çıktım. Q demişim. W'ye bozdum kuleyi. O da X'e kaçmış. Bu da gene çok ince bir dodge atmışız. X Matilda'da Kagura'ya ulti atmak zorunda kalmış. Orta bastı galiba büyük bir ihtimalle. İtem şekilde şu şekil. Orman itemi. Ondan sonra ise karşıya göre bot alabilirsiniz. Savunma botu veya büyü def botu. Onun dışında bekleme süresi ve saldırı hızı botunu ben sevmiyorum ya da hızlı botunu. Çünkü Lancelot aralara girdiği zaman arada kalabilen bir kahraman. Bu sebeple alınması lazım. En azından ufak bir şey de olsa o botlardan alınması lazım. Biraz ne diyorum ben ya. Alınması lazım. Biraz yavaş konuşacağım. Cidden yoruldum. Bu ne ya? Bu video çekmek de çok zahmetliymiş arkadaş. Bu da Matilda'ya gene çok güzel şekilde bir kombomuzu yapıyoruz. Ve Matilda yattı aşağıya. Bizim Akai efsane oynamış cidden. Gördüğünüz gibi adam yakalamış hepsini. İki kişiyi aynı anda duvara sıkıştırmış. Gene tapa gelmişiz. Tapta Esmer'i kesmek için geldik. Çünkü Claude'a çok ince gankler attık bu arada. İki defa çok ince gank attık. Bizden kaçmış mı? Yok, kaçmamış. Bizim Claude temizlemiş. Şöyle karşıda mesela nasıl anlatayım? Bazı kahramanlar direkt şey alıyorum ben. Adı nedir? Yedi deniz alıyorum ya da onun dışında eğer bazı, nasıl anlatayım ya? Şimdi ben kendi oyun tarzımı ya böyle ormanda kırılgan bir yer olduğu zaman direkt yedi denize başlıyorum. Ya da onun dışında bu da Matilda, gördüğünüz gibi Matilda Harley güzel demeç çıkartmışlar. Onun dışında 7 denizle başlamıyorum. Bitmeyen savaşla başlıyorum. Bitmeyen savaşta cidden çok güzel hasarı var. QQ yaptığımız zaman zaten 4 stack'ten sonra 400-500 gerçek hasar atıyor. Gördüğünüz gibi bu da şeyi yapmışım. Anlattığım komboyu yapmışım. Gördüğünüz gibi pasif bitmeden stack yapıyoruz. Ondan sonra zaten çok hızlı şekilde alıyoruz. Burada esmerler gelince yeşil almaya çalıştılar. Bizim adam üstüne atlamışlar. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı bakalım. Yok, çünkü çok şeyler. Bayağı kompozisyonlar burada. Of, bu da efsane bir dodge atmışız. Cidden pazara gitmiş arkadaşımız. Her neyse. Pikleri çok güzel aslında ama takım oyunu yapmadıkları için biraz geri düştüler. ADC'ler biraz geri düştü. O değil de o da ne dodge yapmışım ya. Şimdi gördüm ha. O kadar dikkatimi çekmemişti oyun oynarken de. Bayağı efsane pazara göndermişiz arkadaşlar.
Gene Blue'yu çalıp çıkmak istiyorum burada. De adam bayağı faillemişiz burada da yani şey, neden faillediğimizi de göstereyim. Şey direkt ulti ile girdiğimiz zaman adama değmemiş galiba. Adam da şeyle kaçtı. W'siyle kaçtı. Kaçma skill'i olan ADC'leri sevmiyorum. <laughs> Bilayla değiller yani. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu videoyu çekerken şey kapandı. Video çekme programı kapandı. Bu sebeple video yarımda kaldı. Biz maçı kazandık. Lord alıp maçı kazandık. Bu da video bitecek. Üstüne tekrarını bulamadım. Bu sebeple burada video biteceğiz. Burada zaten Lord alıp maçı da bitirdik. Yeni videolar gelecek. Sağlıcakla kalın. Hadi bay bay.
Lord'a saldır.